Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siyah beyaz olan resimlerinizi nasıl renklendirebilirsiniz onu anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz geçen günlerde Procreate üzerinde çizmiş olduğum siyah beyaz bir çizim. Şu şekilde katmanlarını size göstereyim. Bunu P S D formatında Photoshop'a aktardım. Şimdi ise tek layer olacak şekilde yukarıya aldım. Şu şekilde göstereyim. Bu, e, siyah beyaz gri tonlarında olan görsel üzerinden renklendirme yapacağız. Şimdi renklendirme yaparken kullanılan farklı teknikler var. Ben de biraz sanatçıların YouTube kanalları üzerinden araştırdım hangi tek-, teknikleri kullandıklarını. Ben bugün sizlere kendim, e, daha rahat hissettiğim, e, genellikle kullandığım tekniği göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle renklendirmeden önce koyu ve açık olan kısımlara bir bakıyorum. Şöyle kırmızı fırça alalım. Kırmızı renkli bir fırça. Şimdi koyu olan kısımların buralar ön planda olan kısmım. Şöyle göstereyim. Burada da bazı ufak parçalarımız var sahnede. Arka plan ise tamamen açık ve uzakta. Şimdi buna göre renk dengemi oluşturacağım. Bunu kapatıyorum. Üzerine, hatta bunu direkt sileyim. Üzerine bir tane gradient map oluşturacağım. Gradient map'imi seçtim. Sonrasında gradient editörümden basic kısma geliyorum. Buradan önce bir siyah beyazı seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi sol tarafta tamamen siyah seçili. Şöyle kapatıyorum. Benim az önce göstermiş olduğum o koyu kısımlar tamamen siyah. Arka plan açık renklerde. Gradient map üzerinden şimdi renk vermeye başlayabiliriz. Referansta, e, görseldeki renkler hafif böyle mavi yeşil tonlarındaydı. Ben de o şekilde ilerleyeceğim. Buradan bir renk tonumu seçeceğim. Şöyle mavi kısma geliyorum. Buradan istediğim tonu önce bir yakalıyorum. Şöyle biraz daha koyu olsun. Evet, tonumu seçtim. Kodunu kopyalayayım. Sağ tarafta beyaz olan kısmı açıyor, açıyorum. Burada yapıştırıyorum. Sonrasında şöyle açarak gideceğim. Daha net görebilirsiniz. Şimdi rengi açarak gidiyorum. Evet, bu şekilde fena olmadı. Şimdi şöyle seçtim. Burada artık az çok renklerin belli olmuş oldu. Şimdi üzerine biraz daha detay işleyebiliriz. Onun için de bunu kapatıyorum. Tamam diyorum. Sonrasında üzerine bir, yeni bir layer açıyorum. Yeni layer'ımı overlay alıyorum. Overlay aldıktan sonra şimdi biraz da kendi içinde renklendirmelere başlayacağız. Atmosferin rengini ayarladık. Şimdi şöyle karakterimize yaklaşalım. Karakterimizin rengini öncelikle kostümünden başlayalım. Şöyle hafif bir kahverengi tonlarında şöyle deneyerek bakıyorum öncesinde. Biraz daha yakınlaştım.
Evet, bu renk tonu güzel. Şöyle hızlıca size göstermek adına boyayacağım. Bakın gördüğünüz gibi tek bir renk kodu ile renklendirmeyi yapabiliriz. Şu şekilde biraz daha boyayalım. Hafif taşmalar var ama hiç sorun değil. Hızlı bir şekilde boyayacağım. Evet, üstündeki ceketi boyamış olduk. Şöyle kahverengi şekilde. Şimdi kaskına ve sırt çantasındaki kısma bakalım. Onun için de biraz daha yeşilimsi bir ton seçeceğim. Evet, bu renk tonu güzel. İyi tutturduk. Hatta biraz daha koyu yapalım biz onu. Evet, şimdi kafasının olduğu, elinin olduğu kısmı boyayacağım. Bunun için ten rengini seçelim. Öncelikle ufak ufak deniyorum. Evet, fena olmadı. Evet, zemini de hallettiğimize göre şimdi orta kısımda e, referansta bir deniz görseli vardı. Şey, e, orta kısımda bir deniz vardı. Orayı da şöyle bir mavi renk ile yeni bir layer açayım tekrar. Orayı da renklendirebiliriz. Çok da kontrast fazla olmadan yapacağım. Şu şekilde. Evet, şimdi daha net belli oldu. Deniz oldu.
Hemen üst taraftaki o parçalara geçelim. Onlar uçağın alt kısmı, böyle hafif gözüken kısmı konsepte. Orası için de yine overlay'e gelerek yeni bir layer açtım. Hafif grimsi bir ton verebiliriz. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Kısımları da boyuyorum. Şöyle diğer tarafa gelelim. Evet, bu kısmı da boyadık. Şimdi teker kısmını biraz daha siyah yapalım. Daha çok belli olması için. Gölge alan kısmı daha koyu yaptım. Şu şekilde. Evet, daha iyi oldu. Şöyle bu tarafı da biraz gölge atalım. Sonrasında arka planımız kaldı. Oraya da e, zaten uzakta olduğu için çok fazla belli olmuyor. Yine o mavi tonlarını tek bir tonda verebiliriz. Yeni bir layer açalım tekrar. Overlay'e gelelim. Orada ise şu şekilde yaklaşalım biraz. Buradan bir mavi ton seçelim. Evet, fena olmadı. Birazcık daha açalım. Şöyle hafif hafif vermeye başladım. Arka planda bir savaş atmosferi var. Çok fazla net belli değil. O aşağı kısımda gördüğümüz beyaz şeyler böyle dalgaların vurduğu, e, e, geminin batarken ki çıkardığı dalgalar. Onları böyle daha beyaz yapacağım şimdi. Hemen şu kısmı tamamlayayım. Bu arada muhtemelen kalemin sesi mikrofona geliyordur. Onun için kusura bakmayın sesten dolayı.
Evet, neredeyse o gri tonlarını tamamen yok etmiş olduk görselimizde. Şimdi o dediğim dalga kısmına geleceğim. Biraz da beyaza iyice yaklaştırıyorum. Şöyle hafif hafif fırçamı vuruyorum. Şimdi o dalgaları daha çok belli etmek için denizi çok da abartmadan hafif hafif vuralım. Evet, gayet güzel oldu. Alt kısmına doğru biraz daha yayalım. Şimdi hafif o taşan kısımları silmek istiyorum. Gözüme çarptı çünkü. Evet, böylelikle renklendirmemizi yapmış olduk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, çok benim çok fazla kullandığım bir teknik. Ee, çünkü siyah beyaz olarak bir resme başladığımda, çizmeye başladığımda ve bitirdiğimde o ışığı ve gölgeyi çok daha, daha net görüyorum. O yüzden direkt renkleri seçmek yerine siyah beyaz olarak boyayıp sonrasında renklendirmek aslında bize teknik açıdan çok fazla şey sağlıyor. Evet, çizimi bitirdik arkadaşlar. Renklendirmeyi umarım beğenmişsinizdir. Böyle daha fazla içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.